Şuşa şəhəri işğaldan azad edildi.
Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa tam yirmi sekiz yıl Ermeni işgali altındaydı. İşgal sırasında yüzlerce yıllık tarihi ve kültürel yapılar da ciddi tahribata uğradı. Şuşa, Karabağ Hanı Penahali tarafından bin yedi yüz elli ikide kuruldu. Pek çok tarihi anıta sahip olan Şuşa'da çok sayıda bilim ve kültür adamı yetişti. Tarihi, kültürel zenginlikleri ve doğal güzellikleri nedeniyle Karabağ'ın sembol şehri olarak kabul ediliyor. Şuşa, ünlü besteci ve müzisyenleriyle Azerbaycan müziğinin beşiği diye de nitelendiriliyor. Şuşa, sadece Şuşa halkı için değil, tüm Azerbaycanlılar için aziz şehir, aziz kale, aziz anıttır. Azerbaycan'ın eski Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev Şuşa'yı bu sözlerle anlatmıştı. Azerbaycan'a karşı toprak iddialarını hayata geçirmek için saldıran Ermenilerin başlıca hedeflerinden biri de Şuşa'ydı. Ermenistan güçleri sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Azerbaycan'ın kadim kenti Şuşa'yı işgal etti. Yüzlerce Azerbaycanlı hayatını kaybetti, çok sayıda Azerbaycanlı esir düştü veya kendilerinden haber alınamadı. yirmi iki binden fazla Azerbaycanlı vatan toprağından göç etmek zorunda kaldı. Azerbaycanlara ait üç yüzden fazla tarihi anıt tahrip edildi. İşgalden sonra Şuşa'ya Ermeniler yerleştirildi. Yüzyıllardır Şuşa'nın gerçek sahibi olan Azerbaycanlar yirmi sekiz yıl boyunca Azerbaycan'ın diğer bölgelerinde yaşamak zorunda kaldı.
Əziz Şuşa, sən azadsan.
Sadece Şuşa'da Çıdır Ovası'nda yetişen endemik bir bitki. Efsaneye göre Harı bülbül dalına konan bülbülü sever ve okşar. Alt dallara konan arı ise bülbülü kıskanır, sokar ve öldürür. Harı bülbül Azerbaycan'da iki bin yirmi Dağlık Karabağ Savaşı'nda şehit olan askerlerin anasının sembolü olarak kabul edildi.
Kalenin yapımına bin yedi yüz elli üç yılında başlandı. Gence Kapısı olarak da bilinen kale, Batı ile Doğu'yu birleştiren Dağlık Karabağ'ın en stratejik noktalarından biri. yirmi sekiz yıl Ermeni işgalinde kalan tarihi kale restore edildi. Kalenin üzerine Şuşa yazısı eklendi. yirmi sekiz yıllık esaretinden kurtulan Şuşa, imar, inşaat ve restorasyon çalışmalarıyla yeniden ayağa kaldırılıyor.
Şuşa bizimdir, Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Eşq olsun Azərbaycan xalqına, yaşasın Azərbaycan.